Herkese merhaba. E, iki hafta öncesine göre daha pozitif bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. E, elli günlük desteğinden e, dönmesinin ardından yavaş yavaş ama sağlıklı bir şekilde yükselişine devam etti endeks. Ta ki tabii Cuma gününe kadar. E, Cuma günü bin beş yüz elli direncine gelmesine rağmen e, piyasaya sert bir satış geldi ve haftalık bazda Türk lirası bazında yüzde dörde yakın bir performansla haftayı kapatmış olduk. E, Cuma gününe kadarki yükseliş sağlıklıydı aslında çünkü yani geçen hafta finansal şirketlere, banka, holding bunlara para girişi olduğunu gördük. Sonra yine sanayileri tabii gelenler oldu, bu kervana katıldı. Ama yabancıların ilgisi henüz çok fazla yok. Borsanın yabancı oranı da zaten kırk altı altmış gibi tarihi dip seviyelerinde halen seyretmeye devam ediyor. Hem yerli hem yabancı yatırım sayısında artış var M K K verilerine göre. Ama henüz yabancı tarafta işlem tarafına bunun yansımadığını görüyoruz. Dünya tarafına bakacak olursak yaz aylarında aşılamanın devam etmesiyle ve ekonomilerin açılması beklentileri hala canlı ve oldukça güçlüydü geçtiğimiz hafta. Yeni zirve kapanışları gündemdeydi bazı ülkelerde. Yani şöyle baktığımızda yüzde altı, yüzde yediye yakın performanslar var. Asya, Avrupa, Amerika hepsinde hisse senetlerine para girişi oldukça kuvvetliydi geçtiğimiz hafta. Özellikle Amerika tarafında zaten zirvelerinde işlem görüyor. Dolar bazında endeksi takip ettiğimizde, M S C I Türkiye endeksini incelediğimizde iki yüz yirmi dört desteğine kadar, yani şurası geri çekilen endeks tekrar iki yüz otuz altı direncin üzerine attığını görüyoruz. Yani bu artış, yani bu dönüş tabii ki çok pozitif ama bu hareketin yaklaşık iki bölü üç kadarı Türk lirasının değerlenmesinden kaynaklanıyor. Yani bunu belirtelim. Endeksin çok iyi performans göstermesinden kaynaklanmıyor. Yani dolayısıyla bu hareketin devamı biraz da Türk lirasındaki kuvvetli hareketin devam edip etmeyeceğiyle alakalı. Bu hafta iki yüz otuz altı seviyesi, yani şurası bu tarafta takip edilmeli. Dünya ile karşılaştırmalı baktığımızda da Ocak ayı sonundan itibaren baktığımızda yüzde üçe yakın dünyadan pozitif ayrışmış durumdayız. Aynı şekilde Türk lirasının değerlenmesinden ötürü diğer gelişmekte olan ülke endekslerinden de yüzde iki oranında e, olumlu anlamda ayrıştığımızı görebiliyoruz. Turuncu olan Türkiye endeksi, sarı olan e, gelişmekte olan ülkeler endeksi, beyaz da dünya endeksi. Türk lirası geçtiğimiz hafta da çok güçlüydü. Özellikle diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine karşılaştırdığımızda beş günlük periyotta açık ara diğer e, para birimlerine karşı daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Yıl içi baktığımızda yine Türk lirası diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden oldukça pozitif anlamda ayrışmış durumda. Yaklaşık yüzde beşlik bir fark var, açık ara e, lider durumda. Güçlü Türk lirası da e, fiyatları etkilemeye devam ediyor. E, piyasada güçlü Türk lirasından rahatsız olmuş değil. E, Türk lirasında bu hafta yedi altını test edebiliriz. Bu pozitif ayrışma devam ederse şayet. E, Temmuz ayında buranın üstüne atmıştı. Yani psikolojik olarak da yedi altına gevşemesi durumunda bu hafta altı seksen desteğine kadar geri çekilme görmemiz mümkün.
Banka endeksi e, aslında hafta içi iyi gitti. Yani bankalara sınırlı olsa da yabancı girişi de oldu. Ama cuma günü gelen satışta endeks bin dört yüz yetmiş beşe kadar e, geri çekildi. Endeksin buradan dönebileceğini düşünüyoruz bu destekten. Saatlik baktığımızda burası elli günlük e, fiyat ortalamasına denk geliyor. bin beş yüz üstünde hareketlerde bankalarda alım yönünde pozisyonlanma imkanı olabilir bu hafta. Endekste genel olarak bir bozulma yok. Bu gelen satışı da düzeltme olarak düşünebiliriz. Yurt dışında yeni tarihi zirve kapanışları görüyoruz. Bu kadar yurt dışı iyiyken bizim de bu harekete katılmamız muhtemel zaten. Yükselişin sürmesi için de endeksin dolar bazında iki yüz on beş desteğinin altına inmemesi gerekiyor. T L bazında da bin beş yüz elli beş direnci önemli. Yani şuralar. Yani buralarda yeni bir denge oluşursa biraz dinlendikten sonra tekrar buraları test edebilir endeks. Bir süre bin beş yüz on bin beş yüz kırk aralığında konsolidasyon görebiliriz bu hafta. Ama yani elli beş altmış üstü hareketler olursa alım iştahı artacaktır diye düşünüyoruz. Destek olarak da bin beş yüz beş seviyesini takip edebiliriz. Yani buranın altına tekrar gevşersek endekse satış baskısı bu sefer geçen seferden daha fazla olacaktır. Bu hafta takip listemizde olan ve kâr açıklayacak şirketlere baktığımızda e, İşçi, e, Vakıfbank, Traktör, Tüpraş, Ford ve Ereğli e, bu hafta kâr gelecek şirketler. Geçtiğimiz hafta hedef değer değişikliği yaptığımız hisselerde Otokar ve Tofaş ikisinin hedef değerlerimizi yukarı revize ettik. E, Otokar'da üç yüz iki virgül elli, Tofaş'ta da kırk beş virgül seksen beş yeni hedef fiyatlarımız. E, şimdi bu hafta endeksten pozitif anlamda ayrışmasını beklediğimiz hisselere geçelim isterseniz. Şişecam e, yedi seksen üstü hareketi bu hafta denedi ama e, bir türlü kalıcı olamıyor. E, Cuma günkü satışta da yedi altmış beş desteğine kadar geri çekildi. E, hafta başında buradan dönüş görürsek yedi seksene yaklaşmalarda hisseyi izlemek lazım. Hacim de var çünkü. E, genelde bu tarz kırılamayan dirençler üç dört kereden sonra kırılırsa hareketin momentumu daha yüksek olabiliyor. E, tekrar geri çekilir ve yedi altmış beş altına tekrar inerse pozisyonlar azaltılmalı. Doğan Holding e, zirvelerinde işlem görüyordu ama piyasayla birlikte bir miktar tabii satış yedi. dört üzerinde kaldığı sürece bu tarafta pozisyon fırsatı olabilir. E, dört altına sarkarsa pozisyonlar azaltılmalı. E, üç doksanda ise artık pozisyonlar kapatılmalı. Şok, e, perakende sektörü iyiydi geçtiğimiz hafta. Yani Şok da bir türlü üstünde tutunamadığı şu on dört kırk üstüne atabildi. E, daha önce benzer hareket ilk kere daha yaptı, e, son dönemde ama on dört altmışlardan döndü. E, bu sefer tekrar buraları görür mü takip etmek lazım. Teknik olarak on dört otuz altı altına inmediği sürece yukarı yönde potansiyel olabilir. E, buranın altında pozisyonlar kapatılmalı. Türkiye Sigorta, e, güçlü Türk lirası ve yüksek faiz ortamında sigorta şirketleri faydalanıyor biliyorsunuz. Yani portföy getirileri anlamında. E, Türkiye Sigorta genel resme uyuyor, e, bu bağlamda. Takip listemize de dahil ettik. Ama dalgalı bir seyir var baktığımız zaman. Zirvelerinde kapanış yaptı ama, e, buralardan buralardan kar satışlarıyla karşılaştı. E, yedi elli beş üstü kalabildiği sürece pozitif düşünebiliriz. E, Cuma günü piyasaya gelen satışta da yedi elli altına sarktı ama buradan dönecektir diye düşünüyoruz. E, bu hafta bu tarafta yeni zirve kapanışları görmek mümkün olabilir. Piyasa çok bozmazsa şayet. E, yedi kırk beş altı kapanışlarda pozisyonlar kapatılmalı.
MGROS, güçlü Türk lirasından olumlu etkilenen şirketlerden o da. Anadolu grubunun geneli iyi performans gösteriyordu son günlerde. Cuma günü seansın son yarım saatinde gelen satışta kırk altı on desteğine kadar geriledi. Zirvelerinde işlem görüyordu piyasaya gelen satıştan önce. kırk yedi üstüne atabilirse tekrar pozitif düşünebiliriz ve yeni zirve kapanışına oynanabilir. kırk altı altına geri çekilmeler yaşarsa eğer pozisyonlar azaltılmalı. Anadolu Efes yirmi altı üstü hareketler görürsek bu hafta hareketlenebilecek hisselerden. Normalleşme ile ilgili her haber hisseye pozitif etki yapıyor. Aşılama hızla devam ediyor biliyorsunuz. iki buçuk milyon kişiye ulaştık aşıda. yirmi beş desteğe doğru hareketler görürsek zayıflama başlamış demektir ve stop olunabilir. Türk Telekom, Türk lirasının değerlenmesinden olumlu etkilenen şirketlerden. Eskiden bu etki daha fazlaydı. Hedge yaptığından beri bir miktar daha azaldı ama halen T L'den olumlu etkilendiğini söyleyebiliriz. Özellikle sekiz yetmiş üstünde hareketin hızlanmasını bekleyebiliriz. sekiz kırk üstünde kalabildiği sürece yukarı yönde dönüşü oynanabilir. T L'de güçlü kaldığı sürece bu tarafa para girişi olacaktır diye düşünüyoruz. sekiz kırk altında ise pozisyonlar kapatılmalı. TCELL, genel anlamda telkolar iyiydi geçtiğimiz hafta ama TCELL şu on altı yetmiş beşteki direncin üstünde bir türlü kapanış yapamamıştı. Cuma günü de on yedi on beş hareketi yaptı hızlıca ama yine geri döndü kapanışa doğru. Gerçi piyasada sert satış olunca zaten aksi beklenemezdi. Ama on yedi üstünde kalıcı bir şekilde attığından emin olduğumuzda şayet, yani kalıcı demeyeyim de hacimli bir yukarı yön yaparsa eğer o zaman uzun tarafta pozisyon açma fırsatı olabilir. on altı yetmiş beş altında pozisyonlar stop olmalı diye düşünüyoruz. KOZAL yüz yirmi altı beş yüz destek. Burası takip edilmeli. Hisse zirvelerinde işlem görüyor. yüz yirmi altı beş yüz altına sarkarsa pozisyonları kapatmak üzere yeni zirve kapanışına oynanabilir. En fazla yüzde iki, yüzde üç gibi dar stopla takip etmek iyi olacaktır bu hafta Kozal'ı. Lokman Hekim hisse on üç seksen üstüne çıkmasıyla yeni bir patikaya girdi. Görmüş olduğunuz gibi bu yeni patikanın da desteği on beş kırk seviyelerinde. Buranın altına inmediği sürece yukarı yönde potansiyel var. Geçen haftaki satışta da iyi durdu. on beş kırk üstü kalabildiği sürece pozitif. Buranın altında pozisyonlar stop olmalı. AGHOL, Ocak sonundaki yirmi altı on dip seviyesinden sonra yükselen bir kanal içinde hareketine devam ediyor. Geçen haftanın son günde gelen sert satışta otuz altına sarkmadan kapanış yapabildi. Hisse zaten güçlü T L'den de olumlu fay-, olumlu etkileniyor. Bu hafta da otuz altına sarkmadığı sürece pozitif düşünebiliriz. Yani bu destekten dönebileceği varsayımıyla konuşuyoruz. Tekrar buranın altı kapanışlar görürsek stop olmalıyız. Piyasa şartlarına bağlı olarak bu saydığımız hisselerde negatif ayrışma ihtimali var endeksten. Bu sebeple az önce belirttiğimiz pozisyona giriş ve çıkış seviyelerinin stop seviyelerinin mutlaka çalıştırılması veya kendi yatırımcı profilinize uyan stop seviyelerinin mutlaka çalıştırılması çok önemli. Gelebilecek yeni bir haber veya söylentinin piyasada veya saydığımız hisselerde aşırı satışa sebep olmasının mümkün olduğunu hatırlatıyoruz. Hepinize önce sağlıklı sonra da bol kazançlı bir hafta dileriz. Hoşça kalın.